Ha?
İnnapa da verdiydin.
He, o zaman öyle.
İşte
Hayırlı günler. Arkadaşlar, bu gördüğünüz ağaç hünnap ağacı. Aslında birçok hünnap erdi geçti. Ama kız kardeşimin bahçesi burası.
Böyle erdiği zaman
O biraz daha gölgeye mi geliyor, geç mi eriyor? Hani hünnapı merak eden arkadaşlarım bakın.
Ama içini işlememiş. O ilacı tam zamanda vermişim herhalde.
Kurt girmemişim buna.
Analı babalı büyüsün bakalım. Sizi gelir.
Bizim orucumdan diye bakın herhalde ondan yanım.
He vallahi bilmiyorum.
Ondan iri ermiyor ha böyle.
Ermiyor daha.
Bakın arkadaşlar, bu hünnap sanırım 3-4 yaşlarında falan.
Öyle erken ermiyor.
Çok güzel bir meyve, çok verimli bir meyve.
Bizim ağzımda ondan da bir bakın olmaz.
Burada küçük gene, küçük ağaç. Burası kız kardeşimin bahçesi arkadaşlar, bakın.
O yanda var.
Şeftaliler geçti.
O yanda da bu da
Evet, bahçesi çok güzel. Biberler henüz veriyorlar.
Kızım gözlüğün nerede? Tutmuş nerede? Ne yazmış? Ayağımın altında.
Size bugün hünnapları göstereyim arkadaşlar. Bu videoyu yayınlar mıyım tam bilmiyorum da. Kenarlara kız kardeşim hünnap dikti. Birçok hünnap var ve bu yoldan tarafa sarksın, gelen geçen yesin diyerekten yaptı. Bu sevabına arkadaşlar, bu ağaçların dikimi sevabına. Yoldan gelen geçen yesin. Bakın orada da var. Yerlere de ıspanak ekmiş. Ispanaklar da büyümeye başlamış. Eren ne var içinde Münevver?
Ne?
Hünnapları çekiyorum. Üzümleri de göstereyim arkadaşlar.
Yapıyoruz da yaptığı yerde yoğunmuş. Ben önüne gittim zaten diyelim ki.
Bakın bunlar mor üzüm.
Evet, bu yama yaptılar bura. Ben bu yandan dolaştım geri tarlanın üstünden buradan geçtim önlerine. Arka taraftan dolaştım ama şey demedim.
Geçtiler ya.
Nereye? Ya kaymışlar onlar bir yere.
Kedilerin rahatına bakın arkadaşlar.
Niye? Sarı kedi.
Keyifleri yerinde. Bu üzümün cinsini biliyor musun Ahmet?
Sarı kedi.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Şu anda bugün 17 Ekim değil mi?
Hı?
17 Ekim ve üzümler çok güzel. Bunlar geç eriyor. Kışlık üzüm. Ben tam bazıları daha tatlanmamış. Ayvalar gelişmeye başlamış. Şuralardan biraz yenmiş herhalde. Buralar biraz seyrekleşmiş.
Buradan yiyorlar kütür kütür diye. Ya var be daha iyi gibi.
<laughs> Evet, kütür kütür çok güzel. Evet, çok güzel. Kediler de geziyor bizimle.
Meltem'in bardakları unuttuk ya biz.
Uşaktan verelim artık ya.
Bir gün gelsin alsın gitsin yani.
Öyle yapsın.
Orada çekirdek.
Ha, çekirdeksiz iyice ermiş. Ona baktım tadına. O çok güzel olmuş.
Bunun suyu da suluyor. Kimin böyle seninki gibi yeşeri değil. Ama seninki.
Niye atıyorsun?
Gübre atmadım ben de attık, biz de attık gübreden. Şey seninki gibi bol sulanmıyor ya üstünden.
Yetmiyor o zaman şeyine salması bir şey olmuyor.
Çim mi?
He.
İyi olmuyor. Çim salması olmayınca. Neydi sizin köpeğin adı ben?
Koko.
Koko. <laughs>
Koko.
Koko da burada arkadaşlar. Daha önce Koko'nun çekmiştim videosunu. Koko. Oynayacaksın değil mi? Aa, şimdi uğraşmayalım seninle. Bir de serasına bakalım kız kardeşimin. Seraya marul dikmiş. Domatesler şöyle kapı dışarı açılıyormuş. Domatesler hala dalında. 17 Ekim. Ama domatesler hala dalında arkadaşlar. Burada marullar var. Domatesler, maydanozlar. Şimdi kapatayım.
Ha abla.
Koko. <laughs> Seninle oynayamayacağım Koko.
Yok.
Bunun şarjı da az kaldı. Şey mi olur acaba, iyi olmaz mı?
Annen çekim yapıyor kızım, bitiriyorsun. Bitiriyorsun çekim bir.
Tamam. Tamam, bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Burası yine kız kardeşimin bahçesi.
Araba aldığında baş.
Birkaç dakikalık çekim yaptım. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Hadi hadi.